Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğimize geçiyoruz. Kripto para piyasa değerimizin 2 trilyon dolardaki desteği müdafaa etmeye çalıştığını görüyoruz. Dünden bugüne her ne kadar %1'in üstünde bir düşüş olsa da bu paranın 824 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de, 365 milyar dolarlık kısmının ise Ethereum'da olduğunu görüyoruz. Şimdi her zaman yaptığımız gibi Bitcoin teknik değerlendirmesiyle değerlendirmemize başlayacağız. Arkadaşlar bir kere şöyle bir gelişme var ki dün tekrardan 2 EMA'nın üstündeki hareketimizi teyit etmiş olduk. Neden? Çünkü ben bu 2 EMA'nın üstünde 2 günlük kapanış geldiğinde bu alanın teknik anlamda kendini teyit ettiğini, dolayısıyla daha kuvvetli bir destek alanına dönüştüğünü hep söylüyorum biliyorsunuz. Dünkü kapanış öncesinde tekrardan 55 EMA'yı denedik. Burada bir iğne var görüyorsunuz ama üstünde kapattık. Bir önceki günde zaten üstündeydik. Şurada mesela ama aynı şeyi 7 ve 8 Şubat tarihlerinde de konuşmuştuk ama 10 Şubat tarihinde savaşla ilgili belirsizlikler ve tedirginliklerden dolayı bir baskı olmuştu. Yani teknikten bağımsız bir takım hareketler olmuştu ki bunu zaten hafta başından beri her videomda size söylüyorum. Evet, teknik görünüm özellikle günlük tabloda baktığımızda pozitif gözüküyor. Hep bunu konuştuk. İşte desteklerin üstündeyiz. 21 EMA'nın üstündeyiz ki 14 Şubat tarihinde tam net bir şekilde buradan destek bulmuştuk. Takip eden günde de zaten ikisinin üstüne atmıştık. Ama şu anda bütün dünya piyasalarının gözünün Ukrayna'da olduğunu unutmamak gerekiyor. Bunu sizlere hep hatırlattım. Oradaki gelişmeler şu anda konuştuğumuz diğer bütün fiyatla ilgili fiyatı etkileyebilecek detayların hepsinden daha önemli. Dolayısıyla bunu kenarda tutuyoruz ama biz yine bu ekosistemde yaptığımız değerlendirmeleri yapmaya devam ediyoruz neticede. <laughs> Yani hiçbir şey yapmamanın da faydası yok. Oradaki haberlere göre şekillenecek deyip de kenara atma şansımız da yok. Neyse, en nihayetinde şu anda EMA'larımızın üstündeyiz. 2 EMA'nın da üstündeyiz. Dünden beridir bir baskı var. Bugün de o baskının devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Ama öyle ya da böyle EMA'ların üstündeyiz. 55 EMA'mız 43.224 seviyesine denk geliyor. 21 EMA'mız ise 42.000 seviyesine denk geliyor. Bunların üstünde kaldığımız müddetçe ben Birkaç haftadır hep söylüyorum. Ben Mart ayındaki FED faiz kararı ve o da o zamana kadar bu Ukrayna'daki belirsizlik devam edeceği için o vakte kadar böyle çok gümbür gümbür bir trend beklemiyorum piyasada, onu söyleyeyim. Ama bu iki EMA'nın üstünde kaldığımız müddetçe yatay ağırlıklı yukarı yönlü bir hareket beklentimi koruyorum. İkisinin üstünde kaldığımız müddetçe ki burada ilk karşılaşacağımız teknik direnç Fibonacci 0.382 seviyesine denk gelen 46.700 olsa da benim burada hedef olarak konuşacağım asıl önem atfettiğim iki tane direnç alanı, dolayısıyla hedef var. Bunlardan bir tanesi 48.000 seviyesi, bir diğeri de 51.000 seviyesi arkadaşlar. Birazdan temel anlamda da bu alanlarla ilgili bir iki şey söyleyeceğim. Dolayısıyla EMA'larımın üstündeyim. Yukarı yönlü trend beklentim devam ediyor kısa vadede. Yarın haftalık kapanış üzerinden bir genel trend okuması da yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla şimdiki durum bu. Aslına bakarsanız çok büyük bir değişiklik yok. TradingLite'de kurumsal yatırımcının kademe alımlarına ve kademe satış emirlerine bakıyoruz. Bildiğiniz üzere aslına bakarsanız daha kolaylaştırılmış bir tahta analizi yapıyoruz. Şöyle ki şu anda altımızda önceki dip seviyeleri olan, yani bu Şubat ayının ortasındaki dip seviyeleri olan 41.600, 41.300 seviyelerinde bir kademe oluşuyor gibi ama çok net bir kademe yok. Asıl burada net olarak kademe olarak konuşabileceğimiz alan 39.000 ve 38.000 aralığındaki şu alan. Burada alım emirleri ciddi bir miktarda var. Ama bu alım emirleri yani şu anda aktifliğini koruyor ama piyasanın ne yapacağına bağlı. Elbette onlar da güncellemeler oluyor ama şu anda bize şunu söylüyor. Bu Deribit borsasında yatırım yapan büyük oyuncular, burada trade eden büyük oyuncuların bu alana dair bir düzeltme beklentisini korudukları anlamına geliyor. Şimdi Whale Map'te de özellikle on-chain veriler açısından baktığımızda on-chain verilerde de biz hangi seviyelerde maliyet yapıldığını görüyoruz biliyorsunuz. Dün de ifade ettiğim üzere destek anlamında burada konuşmaya değer bir alanımız var. O da hemen hemen 47.600 seviyeleri ki 47.600 seviyesi zaten benim buradaki Fibonacci 0.382 ile hedef olarak söylediğim 48.000'imin aralığına denk geliyor. Dolayısıyla makul bir direnç alanı. Burada balinalar daha önceden akümülasyon yaptıkları için, alım yaptıkları için bu seviyelere gitmemiz durumunda maliyetlerinden kurtulmak üzere satma eğiliminde olabilirler diye burayı bir on-chain analiz açısından direnç olarak kabul ediyoruz. Ama şu anda bir de desteği konuşalım. Destek olarak da şu balonlara baktığımızda arkadaşlar ortalama olarak 42.000 seviyelerinde on-chain maliyetleri görüyoruz ki 42.000 seviyesi şu anda teknik anlamda da 21 EMA ile paralellik gösteriyor. Dolayısıyla aşağıda 42.000 seviyesinin sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Bu minvalde de değerlendirme yaptığımızda. Şimdi Ethereum'a Ve Bitcoin dominansına da bakalım. Sonra temel anlamdaki olumlu gelişmelerde, başlığa taşıdığım olumlu gelişmelerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar EMA'ların bakın ne kadar etkili olduğunu burada görmenizi istiyorum. Gerçekten kısa vadede, yani kısa vade derken ben günlük tabloları kastediyorum. Günlük tablolarda 21 ve 55 EMA gerçekten kripto piyasasında çok işe yarıyor arkadaşlar. EMA derken şurada indikatörse giriyoruz. Siz Türkçe kullanıyorsanız burada göstergeler falan yazıyor. EMA yazıyoruz. Moving Average Exponential veya üssel hareketli ortalama diye giriyor. Tıklıyoruz. Sonra bu bir tane şey gelecek. Onun üstüne böyle tıkladığımızda şurada inputs bölümüne 21 giriyoruz. Ben de burada quadruple EMA var ama siz hani bu gösterdiğim şekilde girerseniz tek bir EMA gireceğiz. Bir tane 21 giriyorsunuz, bir de 55 giriyorsunuz ve aynı zamanda günlükte bakıyorsunuz. Bunu soran arkadaşlar da oluyor. Onlara da yardımcı olsun. Şimdi Ethereum BTC'den zaten hemen hemen birkaç haftadır daha kuvvetsiz gözüküyor. Bunu ortak yayınlarımızda da Levent abiyle falan da dile getirdik. Burada da çok net bir şekilde görüyoruz. Çünkü BTC mesela trend göstergesi olan EMA'ların üstünde Ethereum bir türlü üstüne çıkamıyor. Hatta 55 EMA'dan tekrardan reddedildiğini görüyoruz. Burada Ethereum'da en kritik desteğimiz şu anda en kısa vadeli desteğimiz bir 2983 seviyesine denk gelen 21 EMA, 2 onun altında Golden Pocket'e denk gelen 2900 ve 2800 seviyesi. Yukarıda ise 3159 seviyesine denk gelen 55 EMA direnç durumda. Bunun üstüne 3159'un yani 55 EMA'nın üstünde 2 gün kapanışımız geldikten sonra hemen üstümüzde bir direnç alanımız var. 3378 ve 3283 seviyesine denk gelen 2 gün EMA'ların üstünde günlük kapanış geldiğinde Bitcoin'de de pozitiflik devam ettiğinde ben bu direnç alanının problem teşkil edeceğini düşünmüyorum. Burayı aşmanın kolay gerçekleşeceğini düşünüyorum ama şu anda Ethereum'un kuvvetsiz olduğunu görüyorum. BTC ile mukayese ettiğimde dominans tarafındaki beklentim devam ediyor. Dominansta yükseliş trendine girdiğimizi düşünüyorum. Temennim şu ki bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Tıpkı buradaki alandan dominansın yükselişe geçeceğine inandığım gibi. Ama buradaki temennimiz de BTC yukarı giderken dominansın yükselmesiydi. Ne yazık ki öyle olmadı arkadaşlar. BTC baskılanırken yukarı gitti. Buradaki temennimi koruyorum. BTC inşallah önümüzdeki günlerde yukarı yönlü hareket ederken dominans yükselsin. %45, %46 seviyelerine kadar gelsin şu alçalan trende kadar ki orada BTC durulduğunda altcoin'lerde hareketlilik görelim. Dünden bir tecrübem oldu, bir fobi de oldu aslına bakarsanız. Yayınla ilgili bir sıkıntı var mı?
Yayınla ilgili bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla dominansla ilgili söyleyeceklerim de bunlar. Şimdi gelelim olumlu temel göstergelere. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, dün itibariyle NUPL'de ben biliyorsunuz 0.45 ile 0.35'in bir trend göstergesi olduğunu düşünüyorum. Bu on-chain metriğinde 0.45'in üstünde kalmamız durumunda ki bunu haftalık kapanışla teyit edeceğiz. Dolayısıyla pazartesi günü net bir şekilde konuşacağız. Ama dün itibariyle üstünde kapanış geldi. Her ne kadar 9 Şubat'ta da bu olmuştu ama sonra reddedilmiştik. Buranın üstünde kalıyor. En azından günlük kapanışın gelmesi olumlu bir gelişme. Bunun üstünde kalmamız trendi teyit edecek. Tıpkı kısa vadede EMA'ların teyit ettiği gibi arkadaşlar. Bu bir olumlu gelişme. İkinci olumlu gelişme, bugün itibariyle net flow'da net bir negatiflik görüyoruz. Bu ne demek? Yani bugün itibariyle borsalara giren Bitcoin miktarıyla çıkan Bitcoin miktarını orantıladığımızda net bir şekilde çıkan miktarı daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Yani borsalardan Bitcoin akümüle edilmiş ve cüzdanlara çekilmiş demek. On-chain perspektifinde bu bizim pozitif değerlendirdiğimiz bir şey. Yine bir olumlu gelişme var ki beni çok endişelendirdiğini dün özellikle söyledim. Exchange Whale Ratio, yani borsalardaki balina rasyosu, balina aktivasyonu, onun da çok net bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Bu da bana gerçekten ve ortalama seviyelere geldi. Bu da bana bir oh dedirtti arkadaşlar. Çünkü resmen Demokles'in kılıcı gibi üstümüzde duruyordu. Bu anlamda da çok rahatladığımı söyleyebilirim. Olumlu bir gelişme olarak kabul ediyorum. Olumsuz değerlendirdiğim gelişme ise yine vadeli tarafında. Neden? Kaldıraç oranları hala yüksek ve kaldıraç oranlarının yüksekliği long pozisyonlardan kaynaklanıyor. Yani şu anda çok yüksek kaldıraçlı long pozisyonlar hala aktivasyonu sürdürüyor. Kademelerin boş olduğu piyasalarda bu kadar küçük funding rate oranları bile derin düşüşlere sebep olabiliyordu. Çünkü paniği arttırıyor. Dolayısıyla bu ise olumsuzlar hanesine yazılacak bir şey. Yani on-chain tarafında bugün olumluyuz ama vadeli tarafta piyasanın dinamikleri açısından olumsuz bir tablo görüyoruz. Teknik anlamda da EMA'larımın üstünde kaldığım müddetçe kısa vadeli teknik görünümü olumlu kabul ediyorum bildiğiniz üzere. Dolayısıyla şu anda olumlu taraf dün biraz daha 50-50'ydi. Şu anda bana göre olumlu taraf daha ağır basıyor gibi gözüküyor. Şimdi FED tutanakları açıklandı. FED'in 25 ve 26 Ocak tarihlerinde gerçekleştirdiği toplantının tutanakları yayınlandı. Burada önemli olduğunu düşündüğüm birkaç yeri okuyacağım. Tutanaklara göre FED üyeleri yakında faizleri arttırmanın uygun olacağını söyledi. Bilançoya dair planların ilerleyen toplantılarda belirleneceği kaydedilen tutanaklarda çoğu yetkili enflasyonun yüksek kalması halinde daha hızlı faiz artışları gerekeceğini ifade etti. Bu çok bilmediğimiz bir şey değil. Varlık alımlarının Mart ayında sonlandırılması planlanırken birkaç yetkili ise bunun Mart'tan önce bitirilmesini istedi. Ben onun çok mümkün olacağını düşünmüyorum. Piyasalar şahin bir tona hazırken tutanaklardaki mesajlar güvenci tondaydı. Yani daha agresif açıklamalar beklenirken daha ılımlı açıklamalar geldiğini söylüyor. Bitcoin başta olmak üzere bunun fiyatlarda yukarı yönlü yansımaları oldu. Son tutanakların ardından Mart ayında 50 baz puanlık faiz artışı olasılığı %50'nin altına geriledi. %50'nin üstünde olduğunu söyleyenler vardı. Bana göre de yani bu Mart'taki faiz artışları 50 baz puan maksimum olacak gibi geliyor arkadaşlar. Temmuz'dan beri ilk kez kriptoda yer aldı. Bu bildiğimiz bir şey. Yani toplantıda çok konuşulmuştu. Özellikle DeFi platformları ve sabit coinler. Dolayısıyla bu da bilmediğimiz bir şey değil. Dolayısıyla arkadaşlar bugün konuşmayı planladığım şeyler bunlardı. Şu anda dediğim gibi on-chain tarafı pozitif gözüküyor. Vadeli tarafı negatifliğini koruyor. Teknik anlamda da EMA'larımın üstünde olduğum için kısa vadeli değerlendirmemi pozitif ağırlıklı olarak bitireyim bugün için. Tabii ki bizim piyasamızda yarın her şey değişmiş olabiliyor ama şu an için bu yayın esnasında söyleyebileceklerim bunlar dostlar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Dediğim gibi ama şunu unutmamak gerekiyor. Her şeyin ötesinde biz burada baktığımız metriklerin hepsinin ötesinde bu realiteyi unutmamak lazım. Bütün küresel piyasaların gözü Ukrayna'da, Ukrayna'daki gelişmeleri bekliyor. Oradaki gelişmeler olumsuz olması durumunda baktığımız bütün metriklerin olumlu olmasının bir hükmü yok. Veya tam tersi orada olumlu gelişmeler olur. Bizim baktığımız metrikler negatif olur. Bunun da hiçbir hükmü yok. Dolayısıyla bunu unutmamak gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bugün soru cevap yapmayacağım. Yarın haftalık kapanış üzerinden bir takım değerlendirmeler yapacağım. Dolayısıyla yarın inşallah daha kısa tutabilirim videomu. Soru cevap da yapacağız videonun sonunda. Şimdilik teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.